Fuat Uğur, otel mi yiyelim, uçak ve otomobil mi, yoksa buzdolabı mı? Yalnızca dünyada değil, Türkiye'de de aynı. Bu yıl bütçemizi toparlayan turizmi unutun. otuz dört buçuk milyar dolar gelir çöp oldu. İç turizm de öyle. Oteller için ne desem bilmiyorum. Otomotiv sektörü fena. Sektörün tedarik zinciri de kırıldı. Hizmet sektörü ve uluslararası nakliyecilik sizlere ömür. Tekstil sektörü şimdiden on milyar dolarlık ihracat gelirinin beşte birini kaybetti. Ve bu sektörler durduğu için bir buçuk iki milyon yeni işsiz. Aşı bulunduktan sonra hepsi toparlanır ama bir sektör hariç. Uzmanlar en az on iki on sekiz ay var diyor ama diyelim ki aşı bulundu ve Covid on dokuz salgınının sonu getirildi. Yukarıda sıraladığımız sektörlerin tamamı turizm, hizmet, ulaşım, otomotiv hepsi anında faaliyete geçip kaldıkları yerden işlerine devam ederler. Tarım sektörü hariç. Tarım zamanında önlem alınmazsa ancak iki yıl sonra toparlar kendini. Bu da bize kıtlık, pahalılık ve tarım işsizliği olarak geri döner. Günü kurtarmayın. Vakit yok, gemi kalkıyor artık. Önce kırmızı alarm. Çiftçi nisan-mayıs ayında toprağa tohum atmazsa, fide yetiştirmezse, gübresini kullanmazsa, toprağını sürmezse tarımsal hasılat düşecek ve kış aylarına girişte anlayacağız yiyecek içecekte kıtlığın ve gerçek pahalılığın ne olduğunu. İthalat yapmak istense de yüksek fiyat ve riskli ülkeler nedeniyle ithal edecek ürün bulunamaması bir başka darbe. Rutin sera, mazot, gübre desteklerini koronavirüs salgınıyla ilgili alınan önlemler paketi olarak sunulamaz. Anlamlı bir tarıma destek projesi gerekiyor. Yoksa ileride tanzim satışlar ve benzeri günü kurtarıcı önlemler de işe yaramaz. Aç kalmamak için yapılacaklar belli. Bir kere mevcut rutin desteklerden bağımsız olarak yapılması gerekenler var. Birincisi, tarımsal üretimde çalışan insanların evde kalma şansı yok. Tarımda altmış beş yaş üstü bile üretimin içinde. Onlara koruyucu malzeme ve sağlık desteği gönderilmeli. Sokağa çıkma yasağı tarlaya gitme yasağına dönüşmemeli. İkincisi, Türkiye'de yüz binlerce tarım işçisi her sezon çalışmak için seyahat etmek zorunda. Oysa seyahat yasağı var. Sezon başlamadı ama mevcut depolardaki patateslerin seçimi, paketlenmesi, yeni ekilecek arazilerde toprak hazırlığı, Nisan-Mayıs aylarındaki ekim ve dikim işleri için bile şimdiden işçi sıkıntısı baş gösterdi. O halde Tarım ve Orman Bakanı, Sağlık ve İçişleri Bakanları ile bir araya gelip ortak bir proje üretebiliyor mu? Üçüncüsü, tarım dışı geliri olmayanlara çiftçi kayıt sisteminde kaydı olan tüm üreticilere asgari bin beş yüz lira, devlete, Ziraat Bankası'na ve tarım kredi kooperatiflerine borcu olup olmadığına bakılmaksızın bürokrasiye takılmadan çok seri biçimde destek verilmeli. Dördüncüsü, raf ömrü ve stok imkanı olmayan domates, biber, patlıcan, salatalık gibi ürün gruplarıyla yaz kış temel ihtiyaç olan bakliyat, pirinç, bulgur, patates, soğan, sarımsak üreticileri için dekar başına en az dört yüz beş yüz lira arası bir destekleme açıklanabilir.
Beşincisi, üreticilerin Tarım Kredi Kooperatifi ve Ziraat Bankası'na borçları yüzde beş faizle bir yıl ötelenebilir. Altıncısı, Toprak Mahsulleri Ofisi ve Tarım Kredi Kooperatifleri taban fiyat üzerinden alım garantisi vermeli. Yedincisi, çiftçi dediğin insan kırsalda yaşıyor. Bir evrak için yüzlerce kilometre seyahat etmek zorunda. Seyahat yasağı cabası. Sanırım anlaşıldı. Bürokrasi ve evrak takibi zulmü bitmeli ve online işlemler güçlendirilmeli. Sekizincisi, tarımsal elektrik kullanımında yüzde elli indirim yapılmalı. Dokuzuncusu, süt taban fiyatlarında yüzde otuz gibi anlamlı bir artış sağlanmalı ve bu devlet tarafından sübvansiyon edilmeli. Yüksek bir oran belki ama şöyle düşünün. En azından ineklerin kesimhaneye gönderilmesinin önü alınabilir bu yolla. Dahası süt üretimi artar, tüketiciye ucuza arz edilir. Kesim olmayınca doğurganlık ve beraberinde erkek dana sayısı da artacağından et fiyatları düşer. Dolayısıyla yurt dışından et ve canlı hayvan ihracatı sona erer. Onuncusu, son olarak her yılki rutin tarımsal desteklemeler bu yıl peşin yapılmalı. Böylece çiftçi destek aldığı ürünü ekip dikmekten vazgeçmesin. Sonuç, korona sınıf ayrımını kaldırdı. Devlet iki milyon aileye biner lira dağıtıyor. Çok önemli. Peki o iki milyon kişi sizce ne alacak evine? Bu salgın sınıfsal farklılıkta gözetmiyor. Orta ve üst gelirliler ne alacak? Yeni model buzdolabı mı, seyahat için uçak bileti mi, otomobil mi, iyi bir otelde rezervasyon mu? Özetle önce hayatta kalalım, gerisi sonra hallolur.